Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Gençler, bugün Brawl Stars'ta yeni karakter geldi, kupa yolu karakteri. Bu kupa yolu karakteri neymiş? Stu'ymuş gençler, Stu geldi. Yeni kupa yolu karakteri. Uzun zamandır da gelmiyorduk yeni kupa yolu karakteri falan. Ya bunun gelmesi iyi oldu. Bununla birlikte bayağı bir karakterin geleceğini tahmin ediyorum yani. İnşallah gelir yani. Sadece Stu'yla kalmayız. Gençler, videoyu geçmeden önce kanalıma abone olup de like atarsanız beni mutlu edersiniz. Bir de açıklama kısmında Instagram ve Discord sunucuma da gelebilirsiniz. Şimdilik şu Stu karakterine bakalım. Şöyle hediyelerimizi açalım. Ne? Dur ben. Yeni kostümler de gelmiş. Ve ayrıca Brawl Talk da gelmiş. Ben onu incelemedim. Onları da inceleyeceğiz. Yani bakacağım yani. Şöyle hangi karakteri geliyormuş? Bekçi Bibi. Değişikmiş yani. Bu arada kutularda biriktiriyorum. Hiç açmadım. Yani bunu ayrı bir videoda atacağım hepsini. Yani güzel bir kutu açılımı videosu olacak. Şimdilik şu Stu kahramanına bakalım. Neymiş? Bayağı aksiyon suikastçı. Bir aksiyona bakalım. Aksiyon neymiş? Öyle bir aksesuarla Stu daha etkili geçmiyor. Stu etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendisi hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Yani bu şey Max gibi ya. Hızlandırıyor. Tamam, bunu geç. Bu yıldız gücü neymiş? Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe. Ne? Stu'nun nitrosuyla ilerlediği mesafe. Bunu deneyeceğim. Şimdi gençler bir tek tek oynayacağız. Bakalım hangi maplerde iyi bu karakter. Ona bakalım. Şimdi tek hesaplaşma oynayalım. Karakter iyi. Aynı tabi <laughs> bildiğiniz gibi Rico, Darryl, Nani'nin kafası var zaten. Aynı. Bunda değişen bir şey yok. Zaten böyle robot karakterin hep kafası aynı oluyor. Rico ile falan hep aynı oluyor bak. Her girdiğim maçta Stu var. Tabi ben videosunu geç yükleyeceğim için <laughs> Laz'la YBCM kasmıştır. Hatta dünya birinciliğinde oynamıştır. Şöyle karakter ikili ateş ediyor.
Tam bir süper kahraman. Şöyle. İleri atıyor. Kal gibi arkadan da şey bırakıyor. Alev bırakıyor. Bu iyi midir? İyidir ya. Hani kaçmak için. Az da olsa bazı kahramanlara hasar vermek için iyi. Ne? O beni az önce zıplattıydı galiba. Vay çakal vay. Sen bir de zıplatıyorsun bir de ha. Anlamını sat. 7 seviye kaç. Anlamlı oğlum bu ne lan? Bu ne atıyor öyle? De sen buna şifa mı verdin? Hadi bize de bir şey ver ya. Şöyle. Aa, bizim can denen bir şey yok. Biz bunu zor kasacağız. Üf. İyi fake yaptım. Karakter iyi. Sevdiğim karakterim. Herhalde ultisiyle bir adama doğru yani atılırsan o karakteri zıplatıyor galiba. Benim bildiğim. Bir daha gireceğim. Hatta bu karakteri de 500 kupa yaparız. 500 kupa ya da 750 kupa falan yaparız. Bu arada hiç 750 kupa videosu gelmedi. O da gelecek gençler. Yani abone olup like atarsanız onun videosunu da çekeriz. Hatta yorumlarda yazın hangi videolar çekeyim. Hangi oyun videoları ne bileyim. Brawl Stars'la ilgili hangi şeyler çekeyim. Onun hepsini yazarsanız sevinirim. Şu ultisini deneyemedik ya. Ay kaçtı. Karakter hoş ya. Karakteri sevdim ya. Oynanabilirliği var. Hacı sen bizi yoruyorsun ya. Ama adam 7 seviye. Yok hacı gene sıkışıyoruz ya. 20 abone animasyon nasıl ya? Neyse. Bir de elmas kapmacada oynayalım. Sonra da savaş topu, savaş topu kuşatma falan. Yuh! Yuh artık. Lan bu ne? Herkes sütü almış ya. Hacı siz ne yaşıyorsunuz?
Artık millet yeni karakter özlemiş. Bayağı özlemiş yani. Uzun süredir kupa yolu karakteri gelmeyince millet özlemiş. Baksana 6 kişi Stu ne demek? Tabi bu yani sıkıntı yok. Bu Edgar'da da oldu zaten. Beleşe karakteri hani millet saldırıyor hemen. Beleşe karakteri deyince hemen çuvaldı. Anlamıyorsun. Biri de şapmış lan, dur dur. Hacı biri de maxlamış. Yıldız gücü falan çıkarmış yani. Biri para yatırmış. Ya da Brawl Pass'inden kutular biriktirmiş. Hacı. Of. Hacı sakin ol. Seni öldüreceğim. Öl daha kardeş, öl ya. Lan ne ölmek bilmeyen şeysiniz bak. Bak ölürken bile like atıyor ya. Neyse karakteri iyi. Dur şu kulübe bakayım. Şundan yeni gelmiş. Hepsi de mi kulübe girdi ya? La biriniz de gelin lan kulübe. Bu arada Nergis tayfa kulübe de gelmeyi unutmayın. Ödül avında oynayalım. Of, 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 of. Sonra da oda kurup bir de şeyliğine bakarız. Yıldız güçlerine falan bakarız. Şimdi gerçi ben akşam hani yayına gireceğim için bir de Stu çıktı yani Stu'nun videosunu çekmem lazım. Akşam hemen çekip editlemem lazım. O yüzden hani yayında olmam gerekiyor şimdilik. Ama işte video çekiyoruz. Acı öldüm ama.
Ve öl. Yapma be. Bu elden sonra kuşatma muşatma girmeme gerek yok gençler. 3 el, 3-4 el bir de bunu işte oto kurup bir de yıldız gücünde aksiyonu falan denedik mi? Ondan sonra yayını kapa işte demiş. Videoyu sonlandıracağım. Çünkü herhalde yeniliyoruz yani. Şaşırıyoruz biz de ya. Öyle acı öldün mü sen? Hay anasını satayım ya. Hadi hadi vurun bir şeyler yapın ya. Mal mısınız tutuyorlar ya. Yok hacı ya. Bu maç dönmez. Baba mal gibi duruyor burada. Lan Tux lan mal ya. Yemin ederim mal ya. Köşede duruyor ya. Lan bir de bunu şöyle dostluk maçı diyek. Bir de bunu biz şöyle ada işgali diyek. Bir de böyle yapalım. Zaten son seviye oluyor. Bir de bunun şeyinde bakalım yıldız gücünde. Neymiş? Vay internet. Şey bırakıyor bu. He. Taret bırakıyormuş. Ulan niye söylemiyorsun bize ya? Bak şu arkadan da şey çıkıyor gençler. Siyah duman çıkıyor arkadan, fark ettiniz. O da yıldız gücü galiba. Yani biraz hızlı şey yapıyor. Anladım. Osman'ı şöyle kabul edelim. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız beni mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.